Kırşehir Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü olarak asıl görevimiz malumunuzdur. İşverenle işsizimizi buluşturmak. Yani istihdam sektörüyüz, istihdam kurumuyuz. Bu bağlamda ilimize yeni gelen bir mobilya sektöründe faaliyet gösterecek bir mobilya firmasına iş gücü talebi neticesinde iş gücü temin edeceğiz inşallah. Bu bağlamda organize sanayi bölgesinde faaliyet gösterecek olan bir mobilya firmamıza mobilya döşemecisi, mobilya iskeletçisi ve mobilya cilacısı olmak üzere 18-45 yaş arasında kalifiye eleman. Ayrıca yine aynı sektörde faaliyet gösteren aynı firma, mobilya firmasına vasıfsız beden işçisi talebi bulunmaktadır. Vasıfsız beden işçisi talebi yaş aralığı 18-35 yaş arasıdır. Vasıfsız beden işçisinde bu firmamızda, yani bu mobilya firmasında çalışmak isteyen işsiz vatandaşlarımız, işsiz kardeşlerimiz Cuma günü saat 15.30'da İŞKUR İl Müdürlüğümüzde hazır bulunurlarsa burada inşallah bu sektörümüzdeki bu firmamızla, yani mobilya firmasıyla bu işsizlerimizi buluşturacağız. Tekrar etmek gerekirse mobilya döşemecisi, mobilya iskeletçisi, mobilya cilacısı olmak üzere 3 ana meslekte 18-45 yaş aralığında erkek işsizlerimizi ayrıca yine aynı mobilya firmasında istihdam edilmek üzere vasıfsız beden işçisi 18-35 yaş arası vasıfsız beden işçisi ihtiyacı doğmuştur. Vasıfsız beden işçisi olan işsiz kardeşlerimiz ve az önce bahsetmiş olduğum sanatkar işsiz kardeşlerimiz bu cuma günü saat 15.30'da İŞKUR İl Müdürlüğümüzde hazır bulunurlarsa inşallah işverenimizle bu işsiz kardeşlerimizi, vatandaşlarımızı buluşturacağız. Bu bağlamda tabii diğer işverenlerimizden de çok ciddi anlamda iş gücü talebi gelmektedir. Biz hem yazılı ve basılı basın, yazılı ve görsel basın aracılığıyla vatandaşlarımıza duyuruyoruz. Hem de kendi imkanlarımızla vatandaşlarımıza bu ihtiyaçları duyuruyoruz. Biz kayıtlı işsiz olan vatandaşlarımızdan İşkur'un hem İşkur'un sitesinden www.iskur.gov.tr adresinden hem İŞKUR İl Müdürlüğümüzün kendi ilan panosundan Bizim açık işlerimizi, yani iş gücü taleplerimizi takip etmelerini özellikle istiyoruz. Ve netice itibariyle de bu iş gücümüzü vasıflı olsun, vasıfsız olsun, bu iş gücümüzü istihdam etmek amacıyla işverenlerimizle buluşturmak istiyoruz. Bu cuma günü 15.30'da İŞKUR İl Müdürlüğümüzde bu mobilya sektöründeki faaliyet gösterecek olan organize sanayi bölgesinde mobilya alanında faaliyet gösterecek olan işverenimizle buluşturmayı yeğliyoruz inşallah.